Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün GTA 5 videosu çekeceğiz. Rastgele bir görev yapacağız. Ben daha önceden bir video çektim. Zaten affedersiniz de bok gibi olmuş. Şu an saat kaç? Montajlarken fark ettim. Saat şu an 1. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum ama çok kötü oldu. Ben de yenisini çekmeye karar verdim. Saat 1. Ben şimdi bu videoyu çekeceğim. Sabaha nasıl yetiştireceğim onu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım, hemen bir görev yapalım. Geçelim videomuza. En son hastaneden çıktık arkadaşlar. Çok fena çarpıldım biliyor musunuz? Bak ben buradan bir araba gasp edeceğim ama bu arabaların hepsi kötü. Ama şu an tek seçeneğim sensin Şinasi. Çık buradan. Bas gaza. Ne yapalım? Nereye gidelim buradan? Gidelim bir görev yapalım arkadaşlar. Oo bak kırmızı Audi. Ben buna Audi diyorum arkadaşlar. Audi'ye benziyor neredeyse. Bence Audi bu. İn buradan adamım. Fuck dedi bak bana, fuck dedi bana, küfretti, bir fuck'ı biliyorum ben İngilizce'de. Bak bir sağ yaptım, hop. Frenleme sistemini ben beğenmedim.
Bak sen paşama ya.
Burada da çok İngilizce konuşuyorlar be arkadaşlar. Keşke şu oyunda Türkçe dil seçeneği olsaydı ya. İspanyolca da olsa İspanyolcayı da bilirdim. İspanyolca var mı bilmiyorum ama ben eskiden İspanyolca tecrübem var yani arkadaşlar. Bir günlük İspanyolca tecrübem var.
Yok amına.
Ama dersiniz ki bir şey hatırlıyor mu? Hiçbir şey hatırlamıyorum, Allah çarpsın. Gittim arkadaşlar, bir gün çok fena heves ettim, tamam mı? Dedim ben gidip İspanyolca öğreneceğim. Nereden aklıma girdiyse. Dedim ben İspanyolca öğreneceğim. Var mı bana engel olan var mı dedim. Ben İspanyolca öğreneceğim dedim. Gittim açtım YouTube'u. Tabii küçük olduğum için de şey yapmadım. Ne paralı programlar falan hiç uğraşmadım. Zaten ben öyle şeylere para verecek bir insan mıyım?
Değilim.
Ne yaptım arkadaşlar? Gittim YouTube'u açtım, dedim İspanyolca nasıl öğrenilir? Hemen bir tane video izledim. Neyse arkadaşlar, ben bunu böyle öğrendim falan filan. Öğrendim derseniz bir tane kelime öğrendim. Neydi? Como te llamas'tı. Onu da anlamayı bilmiyorum ama o çok fena aklımda kaldı. Sonra ben de havalanıyorum tabii, diyorum ben İspanyolca öğreniyorum, ben İspanyolca öğreniyorum diye ben gidiyorum Instagram'da paylaşıyorum, YouTube'dan bir fotoğraf. Diyorum ki bugün de İspanyolca.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hava atıyorum böyle. Onu dedim, herkese de anlatmaya çalışıyorum, tamam mı?
Ya ben işte İspanyolca dersi falan filan görüyorum.
Başlamadım İspanyolca'da anasını satayım. Yani başladığım gün bitirdim.
Niye amolu?
Vallahi zor ama ya. Ama öğrenmek isterdim arkadaşlar bir İspanyolca bilmek. Ama kendimi ifade edebilirim yani o derece. Şuradan gelelim arkadaşlar, ben ne oldu lan arabama? Abo arabanın anasını belledik. Arkadaşlar arabamı ben hemen bir şuraya böyle park edeyim. Şekilli şüküllü. Otistik gibi park etmeyelim değil mi? Bizim de sonuçta bir namumuz var. Arabanı koyduk ama.
Aç lan kapıyı. Lan buradan girmeyecek miyiz? Önden gireceğiz galiba. Ben yine arabamla gideceğim ama. Bam. Ben de güzel atladım. Çalıştır arabayı, bas gaza. Çok güzel çıktım ha.
Biliyorum bunun adı aşk.
Ölüyorum daima seni göz göre.
Abo düştü. Yavaş be kardeşim ya. Hop. Neyse şöyle idare edeceğiz. Nereye gidecektim ben? Bu şeye gideceğim. Selamünaleyküm beyler. Arkadaşlar gidip görev yapalım. Ana ben elleşmiyorum şu an, kendisi gidiyor. Bizim Franklin bir şey yapıyor ama. Bizim keçel adamın yanına geldik arkadaşlar. Ne yapıyor lan pezevenk? Arkadaşlar ben bu kısımları hiç anlamıyorum. Ben bundan direkt şak diye geçiyorum. Go to house diyor. Şurada sarı noktaya gideceğiz arkadaşlar. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Lay ele lay lay kibar yarim esmerim.
Ay oh!
Ben gece gece gaza geliyorum ha. Sabahları ben bu kadar enerjik değilim anasını satayım. Vallahi sabahları ben bu kadar enerjik değilim. Ama video yansıtabiliyor mu o enerjimi hiç anlayamıyorum. Çünkü video karşısında ben çok utanıyorum. Şu kamera açık oldu mu ben çok utanıyorum arkadaşlar. Bizim keçel arıyor arkadaşlar. Açayım telefonu. Onlar muhabbet etsinler. Gelen geçene çarptık anasını satayım. Herkese bir ağır hasanlığımız var. Ben ne dedim lan? Arkadaşlar bu araba kaç basıyor böyle lan? Çok seviyorum bu arabayı. Biliyorum bunun adı aşk. Harun Taş'ta misali. Sadece düz gideceğim, tamam mı? Düz gideceğim, çarpmadığım yer kalmadı yemin ediyorum. İşte bu kadar sakat bir insanım, öyle düşünün. Oğlum bura nere lan? Çok tanıdık geliyor. Biliyorum bunun adı aşk. Çok güzel geliyor, gelmiyor mu? Dur. Michael'ın evine geldik. Arabayı buraya park et. Buradan giremiyorum değil mi? Şurada bahçıvan var. Bahçıvanı etkisiz hale getireceğim arkadaşlar. CTRL.
Adam öldü amına koyayım.
Arkadaşlar buradan arabanın üstüne binip çıkacağız. Aha, bazı sesler geliyor. Oo, çok güzel sesler geliyor arkadaşlar içeriden. Aha, saklan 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 saklan. Ablamız gitti arkadaşlar. Bu ablamız mı kim? Bu eşşoğlu eşek burada oyun oynuyor. Abo iptal oldu lan, beni fark etti anasını satayım. Baştan yapacağız arkadaşlar görevi. Dur hemen girme. Şu benim içimde kaldı biliyor musun? Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldürmezsem senin abo sen Allah belanı versin. Az önce senin yüzünden yandım zaten. Çok içimde kaldı. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Vallahi içimde kaldı. Eğer ben onu öldürmeseydim bu gece uyuyamazdım. Silahımızı silah almayalım. Evde çocuk var.
Şöyle gizli gizli yürüyelim. Oo. Oo. Neyse. Arkadaşlar kendimize gelelim. Görev basit. Arabaya al kaç. Abo. Lan gerizekalı, oraya saklanma, oraya saklanma. Saklanma oraya. Dur lan. Michael'ın karısı elden gidiyor arkadaşlar. Oo arkadaşlar ne yapıyor lan bunlar? Cinsi sapıklar size, Allah çarpsın var ya, cinsi sapıksız ya. <coughs> Michael karını elden götürüyorlar kardeşim, sen neredesin anasını satayım ya. Ama çok güzel derliyor. Ulan Michael, ben sen yanında olsam var ya, elime böyle bir sopa verecekler böyle. Ulan sizi sapıklar, yemin ediyorum var ya, ben şimdi tabanca çıkartırdım da tak diye vurdum da. Michael'a dua edin siz. Arkadaşlar bunlar çok sapıklaşıyor. Bu ortamlar hiç benlik değil biliyorsunuz. Ben böyle bu hiç biliyorsunuz yani, hiç sevmem ben böyle şeyleri.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Psikolojim bozuluyor. Daha böyle şeyleri görecek kadar olgunlaşmadım galiba. Aha. Bu aracı çalacağız. Bin arabaya. Aç galerici. Arkadaşlar arabayı kaçırdık. Hop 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 hop. Simeon'u arıyoruz arkadaşlar. Görevi şimdi görev basit, arabayı götürdük. Arabanın koyduk ya. Arkadaş sakin sakin gidelim. Bir kez de bir sürdüğümüz araba doğru düzgün gitsin. Kapat sen de, ne konuşuyorsun be? Allah ya hop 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 hop. Güzel sıyrıldım ha.
Reflex is coming.
Ana Michael çıktı arabadan lan. Sanki hiç bilmiyorum, sanki hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki yalan atma pezevenk, sen bunların hepsini biliyorsun diyeceksin. Bazı kısımlarını hatırlamam ama bunları biliyorum yani. Bu görevde bizi Michael böyle böyle yapıyor. Ama ne yaparız? Asıl amacımız görevi yapmak arkadaşlar. Beni suçlamayın ya, ne yapayım yani, bunu bilmeyen kişi yoktur. Michael anladım, bana silah tutma. Şöyle. Kendi kendine bir şey diyor arkadaşlar. Sıkmayacağı için benim götüm rahat. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşmak. Uzat ellerini sakince. Anlatırım elması tatilde, dur konuşmak. Oğlum Simeon, bu arabayı mı alacaktın? Söylesem ben sana çalardım zaten. Anasını Michael evine gitmeye gerek mi var diyeceğim de zaten Michael'dan çalmaya gittik. Onu da elimizi yüzümüze bulaştırdık. Biliyorum bunun adı aşk, ölüyorum, hop geçtik. Destur. Uf oğlum ben harbi çok güzel duruyorum.
Tamam sakin birader. Sakin. Sana bir şey yapmıyor. Sen niye rolleniyorsun? Allah Allah. Lan Franklin korkma. Amına koyayım. Sarı böyle bir bam yap, geriye bir dön. Vur elini, al elinden silah. Koskoca adamsın anasını satayım. Ben sen yanındasam bam bam bam. Ez şunu, ez şunu. Çıkma önüme bak ben. Ulan araba geliyor, sen yaptığına bak. Bura mı? O cama mı gireceğiz? Cama girelim o zaman. Uf. Vallahi kendisi vallahi silah zoruyla tuttu. Yoksa ben yapmayacaktım. Silah zoruyla kafama silah yaptı. Ha. Arkadaşlar teke tek. Bam. Bam. Senin Allah belanı versin. Sen bana o kadar ihanetler yaptın. Simeon. Simeon sen de bir tane vur. Sen elini kolunu sik. Aha vallahi vurdu. Pezevenk vurdu, bu çok fena vuruyor. Şimdi sıra bende. Aha bir sağ, bir sol, bir alttan üstten, hazır mıyız? Vur kafasına yapış, kafasına yapış. Vur şöyle bam bam. Çoluk çocuğun kavgasını izliyoruz. Oğlum Michael'a bak ha. Adam bu şeylerin şeyleri olduğunu biliyor yani. Oğlum acımıyor lan. Vur kafasına böyle öyle yap. Şak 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 şak. Şak şak şak. Kibri kibri şak şak şak. Çok romantik bir sahne biliyorsunuz mu? Ben etkilendim şahsen. Ben bu romantik sahneden etkilendim. Ama bunlar tek sıkıntısı bunlar gay amına. Vallahi Simeon kalıbını s**eyim, Michael senin amına koydu. Ne yapacağım şimdi? Oo. Misyon passed. Görev başarılı da adamım. Arkadaşlar bu görevde çok fena şeyler yaptık. Hatta bak giderken de bundan bu pezevenkten bir araba çalalım. Hangi araba? Benim arabamın aynısı değil mi bu? Ama kırmızı hali. Arabam benim arabam. Simeon ayağına denk geldi birader. Arabayı çıkartana kadar arabanı ben buradan çıkartırım bu arabayı. Biliyorum bunun adı aşk. Aha arkadaşlar Amanda bana mesaj attı. Amanda var ya senin bu karın seni aldatıyor, şu karına bir sahip çık, şu öndeki araba tutturayım da bu araba çok yavaş gidiyor. Beyefendi arabadan inin. Benim özel kimliğim var. Öğrenci kimliğimi gösterirsem bu olay biter. Arabanın egzozunu görüyor musun? Ulan be arkadaşlar, keşke var ya çok param olsa anasını satayım. Harbiden diyorlar ya, yok para her şey para değil diyorlar. Parayla her şeyi sağlayamazsın diyorlar. Nasıl sağlayamam? Size yemin ediyorum param olsun. Aşkmış, mutlulukmuş, her şey parayla geliyor biraderler. Okuldaki fizik hocalar diyor ki yok anasını satayım her şeyi parayla alamaz. Yok parayla mutluluk olmaz diyor. Sana ne? Parayla ben mutlu oluyorum, sen mi oluyorsun? Anasını satayım bak size bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum parayla bu ilk değişecek var ya. Kişi de o ha.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar gece piyasası yapalım mı?
Yok mu lan böyle güzel bir araba? Gasp edeyim direkt. Oo, ben bunu alacağım. Şunun önümü sıkıştırabilsem, otobüs arayı bir atsa. Tamam. Dayı, ha sen in oradan. Bak Michael hiç şiddet kullanmadan direkt araba aldı. Dedi bana zoru kullandırtma dedi. Burada ne oluyor? Bak burada bir mavi nokta çıktı. Benim psikolojimi bozar bunlar. Aa, bu arabaya çarptık ki anasını satayım. Arkadaşlar arabama manita alayım mı arkadaşlar? Paralı manita. Paralı manita halk dilinde escort demek arkadaşlar. Oğlum motora binesim vardı. Aa dur bak şu araba daha hoşuma gitti. Zaten bu arabanın da amına koyduk. Çok şekil durmuyor mu beyler? Elektrikli bir de. Çok fena basıyor lan. Hayatımda sevdiğim en güzel elektrikli araba diyebilirim. Sövme bak yine fuck dedi arkadaşlar, bana fuck diyorlar. Bak ben şu hanımefendiyi alırım bak. Şimdi nasıl etkiliyorum şak diye. Şşt yakışıklı bayan. Bana bir gelir misiniz? Bak nasıl etkiledim. Biz biliyoruz ki tecrübe var bizde.
Abim burada yarram.
O sırada aşk işlerini hiçbir zaman beceremeyen ben. Arkadaşlar şimdi bu sayın güzel yengenizi, yengeniz olur ona göre konuşun lütfen. Bunu çok güzel bir manzarayla baş başa olmak istiyorum ben bu hanımefendiyle. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Arkadaşlar şöyle dağa bayıra çıktık. Abo karı gitmese iyidir. Şöyle bizi kimse görmesin diye. Dedi ki tenha bir yere sür dedi. Benim de aklıma tenha değil de böyle doğalı bir yer gelmek. Ferahlamak istiyorum yani, içimin açılmasını istiyorum. Arabayla ta nereye geldik? Çok fena yerlere geldik. Burada ne var? Bazı insanlar var ama onlar görse bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şöyle arabayı güzel bir yere park edek. Şehir manzarasına karşı. Ne dersin canım? Şu manzara etrafında var ya. Olmak ayrı bir mutluluk veriyor. E başlamıyor muyuz? Aa dur, araba durmuyor ki yerinde ama. Arkadaşlar şöyle arabayı şöyle park ettim. Şu doğa manzarasına karşı, şu güzel şehir manzarasına karşı. Ne diyor? 50 liralık bir servis diyor. Oğlum bundan daha pahalı şeyler yok muydu? Ne arkadaşlar? Burada görüntüleri yayınlamak istemiyorum arkadaşlar. Çok feci şeyler oluyor. Yani bence görseniz bir şey olmaz ama biz ya ne olur ne olmaz diye YouTube'a uyalım diye göstermek bu kısımları ama var ya uf. Abo.
Anonsundaki neydi?
Çok fena şeyler arkadaşlar. Yalnız Michael'ınki 5-4 saniye filan bir şey sürüyor. Hadi ben 5 diyeyim sen 10 de. 10 saniye filan sürüyor. Puh kalıbını s**. Neyse arkadaşlar ben bu kadar yeter bence. Ben bu karıyı burada bırakırım. Benden bir yer görmedim. 50 liralık servis mi olur? 100 liralık yapsaydın yapardım. Hadi in hadi in. Arkadaşlar ne kadar param var? 7000 lira var. Seni öldürmeyeceğim. Çok az bir param olsaydı seni öldürürdüm, o parayı alırdım. Şimdi bu dağ başında tek başına yürü. Şimdi arkadaşlar ben de buradan şehrime doğru gideyim. Ne oluyor oğlum ya?
Aa bu. Neyse arkadaşlar, öldük, hastaneye geldik. Bundan sonra daha yapabileceğimiz bir şey yok. <sighs> Bu bölümü böyle bitirelim. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Yorum yapın. Sizden de başka bir şey istemiyorum lan. Sadece bir bak. İzliyorsunuz bari beğenin. Gözünü seveyim. Yorum yorum etkileşim yapın. Böyle olmuyor beyler. Kendinize gelin. Bak gece saat şu an kaç saat? 1.57. Görmeyeceğiniz ama 1.57. Ben telefonumun ekranı yüksek olduğu için gözükmüyor. Saat 1.57. Ben şimdi bunu montajlayacağım. Kim beni düşünecek, kimse düşünmeyecek. Sizin umrunuzda mı peki bu? Değil. Bu video sabah yetişmiş olur arkadaşlar. Siz canınızı sıkmayın. Ne de olsa o iş bende. Neyim ben? Çünkü ben ameleyim. Dediğim gibi abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.